Selam. Şimdi bak tatlım, adım Kezban. Böyle çok dolanıyormuş bu aralar Face'te mecde. Yok Kezban Paris'te, yok bıyıklı Kezban, ortası birleşik falan. Hiç alakam yok göründüğü gibi. Çok yani sinirlerim bozuluyor.
Saçları salla.
Selam yazanlara böyle üstüne alıp hemen aşık oluyormuşum falan. Ben değil de Kezban. <laughs> Ondan sonra. Ne? <laughs>
Kezbanlara laf attırma.
Ha, Kezbanlara laf attırmam.
Arkasındayım bunun.
Öyle herkese Kezban diyoruz. Kezban bu tatlım.
Kezban böyle olur.
Ha, Kezban böyle olur. Gel lan yanıma bari oradan.
Ha, ben geleyim işte diyorum. Kezban böyle olur. 90, 60, 90.
60, 90. Öyle.
Kaç kişide var bu beden? Bende yok mesela. Bak ben kankisiyim. İtiraf ediyorum. Yok. Bende yok. 90, 60, 90. Onda var. Dön. Dön. Saçını salla. Göster kendini.
Ha.
Evet, Kezban böyle olur.
Bak şimdi öyle Kezban'a mezbana. Ben her girdiğim ortamda adımı söylemekten çekiniyorum lan. Manitalarım kaçıyor lan benden. Kezban diye, Kezban diye çıkmıyorlar benimle.
Kezban diye kız mı olur diyorlar. Hemen onaylamıyorlar.
Ailemle dalga geçiyorlar.
Dalga geçiyorlar. Böyle ortamlara girip ha, adımı söyleyemez oldum.
İnsan içine çıkamaz oldu bu kız. İsmi yüzünden.
Soyadımı gayet iyi söylüyorum da adımı söyleyemiyorum.
Kalleşli oğlum.
Adımı söyleyemez oldum. Çok kötü bir durum bu. Başka ne oluyor kanka?
Bıyıklı değil o ayrıca. Çek çek. Bacını da çek. <laughs> Bende de yok. Yeni aldım. Ben Hatice'yim. Benim ismim Hatice.
Ya Hatice dalga geçiyorlar çocuklar.
Oğlum burası çok fakir ortam oldu. Bence spor salonunda çekelim.
Rockçıyım, herkes bilsin yani.
Orası daha bir kolej havasında.
Hayır.
Burası çok...
Rockçıyım, herkes bilsin yani. Yanlış olmasın.
Öyle yani. Kezban öyle zırt pırt konuşmayın.
Çizeriz. Yamuk olmasın.
Ben Kezban'a anlatıyorum.
Kezban'dan çok Hatice'nin sesi çıktı.
Anlat. Reis anlat.
Ben anlatıyorum, son kez anlatıyorum.
Kezban reis kafamızı keseriz, bitti.
Ha öyle Kezban mezban muhabbetlerine hiç girmeyin bir daha. Adamın asabını bozmayın. Amına koyayım Paris'inizi de bıyığınızı da sikeceğim ha. Ortamlarda Kezban diyemiyorum lan. Millet benden kaçıyor Kezban diye. O gün Berkcan'ın, Mertcan'ın arkadaşı benim adımı sormuş. Kezban deyince çocuk benden kaçtı kaçtı Kezban.
Bu kızın adı ne demiş resimde?
Büşra'nın da Okan varmış Okan.
Ha, Okan da öyle yaptı.
Ha, o da öyle yaptı.
Ailesi ve ailemle dalga geçtiler.
Önyargılı olmayın lütfen arkadaşlar.
Demiş ki bir de Twitter'da paylaşmış Twitter'da. Demiş ki ne demiş lan?
Kezban diye isim koydurma o güzel kıza yazmışlar. Ne? Çiğ köfte.
Teşekkürler. Dilimiz yandı.
Çiğ köfte. Para yok yanımda.
Neyse işte Okan Yaman soyadını da söylüyorum burada rezil olsun.
Aa, neler oluyor neler.
Yaman herkesin sokakta ne?
Ha. Benim adımı sormuş Büşra'ya.
Twitter'da ne yazmış o da?
Kezban deyince demiş ki ey familler yazmış. Okuttuydu Büşra bana.
Aa,
Demiş ki öyle demiş şey
Sıktı
bu kızın
yapmayın.
mı lan?
adı Kezban.